Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bakın, yeni bir oyuncak aldım. Şöyle kutusunu da henüz açmadım. Size de göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu bir elektrikli scooter. Markası neymiş? Markası Onvo O V sıfır on iki X Plus. Şimdi X Plus ne demek arkadaşlar? Şimdi hem kutusunu açacağım, hem böyle meraklı arkadaşlar varsa biraz bilgi paylaşayım. Şimdi arkadaşlar, normalde aynı bu modelin, e, X Plus olmayan modeli var. Yani yine Onvo O V on iki ama X Plus yok. X Plus yoksa sadece arka teker çekiyor. Sadece bunun içinde motor var. Ama X Plus olunca arkadaşlar çift çeker oluyor. Bunda da motor var, burada da motor var. Ve bakın şimdi özelliklerine. Bu sefer batarya daha güçlü oluyor. Motorlar iki tane sekiz yüz watt'tan toplamda bin altı yüz watt oluyor. Tabi çift çeker olduğu için otuz derecelik rampaları çıkabiliyor. Tek motor çıkamaz. Bundan sonra, e, elli kilometre hız yapabiliyor. Normalde tek motorlar işte otuz beş falan yapar. Bu elli kilometre hıza çıkabiliyor. Maksimum menzil, e, elli elli beş kilometre arası diyor. E, burada kırk sekiz voltla çalıştığını gösteriyor. on beş amper aküsü var arkadaşlar. Bundan sonra on inç tekerlekler katlanabilir, bir arabanın bagajına bile sığıyor katlanınca. Ön arka disk fren diyor ve uzaktan kumandayla, e, kontak açıp kapatılabiliyor. Şimdi kutu açılımını yapıyoruz. Onvo X Plus. Hemen açıyoruz. Arkadaşlar, şimdi hemen kutu açılımına geçiyoruz. İçinden neler çıkacak şimdi? Öncelikle şöyle bir tane çantası var arkadaşlar. Bu ön tarafına bağlıyor, bağlanıyor. Onvo markasında cırtlarla bağlanıyor. Bunu koyalım kenara. Şimdi burada takım çantası. Şimdi alyan malyan var arkadaşlar. Evet. Birkaç anahtar ve alyan var içinde.
Bunu da koyalım kenara. Şimdi geldik esas makineye. Arkadaşlar böyle ağırlığı yaklaşık yirmi beş kilo. Şöyle kutuyu çekelim. Şimdi ben bunu böyle bir elimle bir elimde taşıyabiliyorum ama normalde böyle katlayıp bir aracın bagajına da koyabilirsiniz. Yani dediğim gibi yirmi beş kilo rahat var. Tartmadım tabi. Ama tartabiliriz de. Şurada bir tane kara düzen terazim var. Oo. yirmi altı yirmi yedi kilo arkadaşlar. yirmi yedi kilo. Böyle hafif değil. Evet, bunlar uzaktan kumandaları arkadaşlar. Bunlarla biri yedek tabi. Bundan kontak açıp kapatabiliyoruz. Alarmı da var. Birisi çalamasın diye. Şimdi arkadaşlar bu makinenin katlı hali. Hemen bu farı daha önüne monte edilecek. Şimdi şuradan kolu var arkadaşlar. Hemen kaldırıyoruz ayağı. Hep şu an ayakta. Şundan da sıkıştırıyoruz. Evet. Sıkıştırdık. Şimdi arkadaşlar direksiyon da şöyle katlanıyor bakın. Bilmem oradan görebiliyor musunuz? Şurada bir yan sehpası var. Bunu böyle kaldırıyoruz. Tak, kilitlendi. Hazır yani. Kıracağımız zaman şunları arkadaşlar, şunları şöyle ileri ittiriyoruz ve kırıyoruz. Böyle çekiyoruz ve kırıyoruz katlanacağımız zaman. Kaldırırken direkt kilitlendi, kilitlendi. Ve hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, skuterumuzu şimdi topladık. Yalnız şöyle söyleyeyim, çift motor ya, bin altı yüz watt dehşet gidiyor. Öyle bir gidiyor ki çift motor ve artı turboyu devreye soktuğumuzda kafa dikiyor ve patinaj çekerek ilerliyor. Şöyle söyleyeyim, yakından göster.
Şurada e, bakın single yazıyor e, ve e, tek ve çift motor bu. Böyle tek, böyle çift oluyor. Bu da böyle eco mod, böyle turbo mod oluyor. Ayrıca buradan da vites seçebiliyoruz. E, vites bir, vites iki, vites üç seçebiliyoruz. Buradan hızımızı görüyoruz. Ve şöyle söyleyeyim. Şimdi skuterumuz şöyle kaldırabiliyoruz. yirmi altı buçuk kilo. Şimdi şöyle göstereceğim. Şu an şu an sadece arka teker çekişte. Ön çekmiyor. Şu an önü, önü de devreye sokuyorum. Çift oluyor. Evet. Çift motor. Artı turboyu devreye sokuyorum şu an. Turbo devrede. Yani biraz sakat oluyor. Yani anında elli kilometre hıza ulaşıyorsunuz ve pati çekerek gidiyor. Şöyle şimdi bir kalkış yapayım. Şimdi ağırlığımızı öne vermek zorundayız. Arkaya verirsek e, kafa dikiyor. Öyle kafa dikiyor. Şimdi şunu tekeri göster. Teker patinaj nasıl çekiyor? Evet. Frenler de mükemmel arkadaşlar. Çift fren ya, disk fren. Bastınız mı durmayacağım demiyor. Zınk diye duruyor alet. Dehşet bir şey yani. Böyle baktığınız zaman ufacık bir şey ama manyak bir şey. Kafa dikiyor. Bakın bir de burada küçücük sehpası var. Şöyle göster. Bakın şurada sehpası var. Böyle bırakıyorsunuz.
Sinyali var arkadaşlar. Sinyalini göster. Sinyal, sağ sol, fren, park lambası, parkı kapattım, sade fren, artı farı açarsam park, artı fren, artı sağ sol sinyal, sağ sinyal, hepsi var. Makina şöyle bak, şimdi patinaj çektireyim. Evet. Lastik yakıyor, lastik. Toplam yüz elli kilo ağırlık çekebiliyor arkadaşlar. Bu X Plus modeli. Bunun sadece tek arkadan motorlu modeli var. Bu zayıf, bu fazla rampa çıkamıyor ama bu otuz derecelik rampaları yüz elli kilo ağırlıkla çıkıyor. Yani biz iki kişi de biniyoruz buna. Çok rahat şöyle otuz derece rampaları çıkabiliyoruz. Evet, profesyonel bir makina. Hiç şakası yok. Dehşet hızlanıyor. Yani yeni oyuncağımız hayırlı olsun bize. Öyle söyleyeyim. <laughs> Evet, motorlar da var ama motorlar başka. Bu başka bir oyuncak arkadaşlar. Yani kornamız bile var bakın. Yani farımız var. Evet. Arkadaşlar, en önemlisi bu kumandadan alarmımız var bir de. Şuradan kapatıyoruz ek- ekranı. Ekran burada hız göstergesi var. Kaçıncı viteste olduğunu gösteriyor. Şarj süresini gösteriyor. Modları gösteriyor. Şimdi buradan kapattık diyelim. Ve aleti de kilitledik. Şuradan kilit tuşuna bastık. Evet, kilitledik. Biri çalmaya gelirse bu artık buradan açılmıyor. Kontağa bassak da kontak açılmadığı için yürümez. Diyelim ki kişi aldı götürüyor. Aldı gidiyor. Alarm çalıyor. Şuradan göster. Evet. Tekrar buradan basıyoruz. Basıyoruz. Açıyoruz kilidi. Açtık. Geliyoruz. Kontağımızı da şuradan basılı tutarak açıyoruz. Evet, ekran geldi. Kullanıma hazır. Evet arkadaşlar. Şimdi fiyatını merak etmişsinizdir. Fiyatını eğer artmadıysa yirmi üç sekiz yüz. Yani yirmi üç bin sekiz yüzdü. Ee, bu bir ay önce yirmi bindi aslında. Şu benzine vergi mergi geldi ya, o zaman bunlar da arttı. Tabi dolar, euro da arttı. Haliyle bir dört bin lira, üç bin sekiz yüz lira üstüne koydular. Dolar artarsa garanti artar.
Evet. Çift çekiş alınabilecek bu fiyata en iyi profesyonel arkadaşlar. Bakın bu çocuk oyuncağı değil. Bu yetişkinler, <laughs> bizim gibi yetişkinler için bir oyuncak. Çünkü dehşet hızlanıyor. Ee, yani elli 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 beş kilometre bir hız yapıyor ama saniyeler içinde o hıza ulaşıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Yani çoğu lambalarda, kalkışlarda araçlara fark atıyorum. Öyle söyleyeyim yani. Evet. Keyifli bir oyuncak, öyle söyleyeyim. Evet. Vallahi frenler de maşallahı var yani. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.